Evet, şaka öncesi e, hazırlık diyelim bu aşamaya.
Şaka öncesi hazırlık. Aslında her şeyi hallettik. Tek yapmamız gereken çaydanlığı alıp üstlerine gitmek.
Evet.
Müthiş olacak.
Haydi bakalım. Haydi. Evet, dur. Evet.
Çok yumruk yediğimiz oldu bayağı.
Biri beni tutsun.
İlla gelişini bile çekecek.
Evet.
Aa, bunu
Niyeyse ama böyle bir şey yapacağım.
Hayır, buradaki amaç neydi?
Sen uyuyordun, sen görmedin.
Yok.
Ben tepki veremedim niyeyse. Ben de bardağımı alıyorum.
Biraz daha.
Diye.
Yanlış adam tepki verdi. Ya atlamadan önce biraz bağıramadım. Bağırsaydım tamam. Sıcak.